Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin baldızı Esma radıyallahu anha, Hazreti Ebu Bekir'in kızı, Ayşe annemizin ablası, bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir hadiseyi anlattı. Başından geçen bir hadise oldu. Zaten onlar ne olursa olsun işin dini boyutu nedir? İslam'a göre bu nasıldır? Bu caiz midir, değil midir? Helal mıdır, haram mıdır? Bunun bana sevabı var mıdır, günahı var mıdır? Hep bunun derdindeler. Bunun için ne yaparlarsa yapsınlar, muhakkak ya Kur'an'a bakarlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayattaydı, gidip ona sorarlar. Hep çizgileri, hassasiyeti bu yöndeydi. Bir gün kendisi anlatıyor. Gadimet aleyye ümmi ve hiye müşriketun fi ahdi Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme. Bir gün annem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında beni ziyarete geldi. Ancak annesi müşrik, Müslüman değil. Tabii bu kendisini Esma annemizi ziyarete gelmiş. O da tabii merak ediyor. Bununla ilişkisi nasıl olması lazım? Bu müşrik, Müslüman değil. Onu ağırlayayım mı, ikramda bulunayım mı, yoksa yüz vermeyeyim mi, kabul etmeyeyim mi? Bunları merak ettiği için Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme festefteytu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme, sonra ben bunun cevabını öğrenmek için Efendimiz'e bunu sordum diyor. Gadimet aleyye ümmi ve hiye râgibetun. Annem beni çok özlemiş. Beni ziyarete geldi. Peki efe asilu ümmi, ben anneme iyilikte bulunayım mı? Ona ikram ve ihsanlarda bulunayım mı diye sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neam buyurdular. Evet, sıli ümmeki, sen annene ikram ve ihsanlarda bulun. Demek ki annemiz Müslüman olmasa bile, annemiz putlara tapan bir müşrik olsa bile biz ona bir evlatlık görevini yapacağız. Annemize saygıyı da, ikramı da, hürmeti de göstermiş olacağız. Kaldı ki bizim annelerimiz elhamdülillah Müslüman. Kafir değil, müşrik değil. O halde niye hürmeti esirgiyoruz? Niye onlara ikram ve ihsanı esirgiyoruz? Niye onlara yardım etmede eksik davranıyoruz? Niye anne babamızı efendim ya da onlardan birisini huzur evlerine atıyoruz, ilgilenmiyoruz, kalplerini kırıyoruz? Onlara bağırıyoruz, çağırıyoruz, azarlıyoruz. Oysa bu hadis-i şerifte gördüğümüz üzere kişinin annesi müşrik bile olsa, kafir bile olsa ona hürmet edecek, ona saygı gösterecek, ona ikramda bulunacak. Tabi Allah'a isyan olan bir konu olduğu zaman kula itaat yoktur. Allah'a isyan olan bir konu olduğu zaman anneye de itaat yoktur, babaya da itaat yoktur.